Hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi çarktaki araba bu. Bugün indirimde neler var, nerede para kazanabiliriz onu göstereceğim size. Çok kolay bir şekilde para kazanıp gö- görevlerden elde edebileceğimiz haftalık biliyorsunuz ki görevler var. Hemen indirimleri göstereceğiz. Evet, çarktaki arabayı gördüğünüz gibi budur arkadaşlar. Baya güzel bir arabaymış. Baya hızlıymış. Zaten videomda izlerseniz veya sağda veya solda videosu olacaktır. Tıklarsanız oradan izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hızı nasıl, modifiyesi nasıl yaptık, hepsini oradan görebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, videomuza geçtikten sonra e, şimdi öncelikle şöyle yapacağız abi. Bakın, şuraya gideceğiz, indirimlere bakacağız. Burada ne indirimdeymiş, neler indirimdeymiş, hemen şöyle bir göz atalım yavaştan. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu Strider daha yeni gelmişti biliyorsunuz ki e, iki bin yirmi gibi gelmişti hatta. Çok güzel bir e, A T V motor, bayağı da güzel bir motor. Yani ben sürdüm, iyiymiş yani, ama üstünden atıyor, onu size söyleyeyim yani. Hiçbir şekilde o yüzden işinize yaramaz. Bu almayın abi, kesinlikle almayın, paranızı harcamayın, boşu boşuna almış olursunuz. Hiç iyi değil abiler, onu da size söyleyeyim kardeşlerim, hiç iyi değil, almayın onu. Aşağı indikten sonra başka neler varmış hemen ona da bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi ışıklı motor, yani her yerinden ışık saçabilecek bir motor. Zaten videosu benim kanalımda var. Onu da orada izleyebilirseniz sevinirim. Burada gördüğünüz gibi iki milyondan iki yüz yirmi beş iki, iki milyon iki yüz yirmi beş binden bir milyon üç yüz otuz beş bine düşmüş. Satın alabilirsiniz. Yani çok güzel, şekilli şukullu işte. Aşağılara doğru indikten sonra başka neler varmış tabii ki onları da göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır, e, sıfıra koymuşlar. Yani sıfırdı. Neredeyse bir iki ay önce bunu sıfırdan alabiliyordunuz. Yani Acun Ilıcalı'nın arabası biliyorsunuz. Bu tarz bir tane arabayla Survivor'a gitmişti biliyorsunuz. Baya güzel bir araba. Bu sıfıra da satın almıştık daha önceden bu oyunda. Şimdi işte altı yüz kırk sekiz binden üç yüz seksen sekiz bine koymuş, yani almak isteyenler için bilginiz olsun. Şimdi aşağılara inelim, başka neler varmış hemen bir göz atalım. Başka neler varmış? Burada başka sanırım hiçbir şey. Ha, gördüğünüz gibi burada bir motor varmış. Güzel bir motor yani, siz beğendiyseniz sıkıntı yok yani. Bunu alabilirsiniz yani, hızlı yani yavaş gibisinden alabilirsiniz. Bakabilirsiniz nasıl bir motor olduğunu, göz atabilirsiniz buna, bilginiz olsun. Aşağı yavaşça inelim, başka neler varmış hemen bir görelim. Böyle aşağılara yavaş yavaş iniyoruz, bakalım neler varmış.
Burada başka bir şey. Evet, şöyle bir motor var. Görüyorsunuz Retro. Bunun videosu da benim kanalımda var. İzlemek isterseniz eski videolarıma bir göz atabilirsiniz. E işte dokuz yüz doksan yedi binden beş yüz doksan sekiz binden şurada galiba beş yüz doksan sekiz binden düşmüş de dört yüz elli bine. Buradan işte görevini yaptıysanız satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, şimdi aşağılara doğru inelim. Başka bir şeyler daha var mı? Öyle bir göz atalım. Ondan sonra dediğim gibi bakacağız dahasına. Bir bakalım burada bir şeyler var mı? Evet, burada bir şeyler sanırım görmüyorum. Bakayım var mı? Yok, görmüyorum. Evet, bu taraflarda bir şeyler var mı? Hemen şöyle yavaştan bir inelim. Burada bir şeyler sanırım, burada hiçbir şey yok. Evet, burada hiçbir şey yok abiler. Şimdi burada bir şey yoksa burada var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, burada yeni gelen motor var. iki yüz yirmi beş binden yüz otuz beşe düşmüş bu motor. Daha önceden modifiyesini yaptık abi. Oradan izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Modifiyesini yaptık biz bu motorun, bilginiz olsun. Şimdi aşağılara doğru inelim. Başka bir şey var mı? Sanırım burada başka bir şeyin olmadığını gördüm. Ve ee, şurada bir uçak var gördüğünüz gibi. Ufak, eskiden bunu da sıfıra koymuşlardı. Şimdi gördüğünüz gibi fiyatı şu anda bu. Yani ben bunu aldım, yani sıfıra aldım. Uyguna koyuyorlar, ondan sonra ucuza koyuyorlar. Ben çözemedim. G T A ne yapıyor, neler yapıyor. İnan çözemedim. Yani adamlar artık ne yapacağını sanırım şaşırmışlar. Şaşırmış durumdalar daha doğrusu. Evet, başka ne indirim var, neler yapacağını bilmiyorlar sanırım. Bilmiyorum yani, şaşırmış durumda. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey varmış. İşte buradan alıyorsunuz. Burada işte istediğiniz gibi modifiyesini edebiliyorsunuz. Bakın burada bayağı güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz burada, bilginiz olsun. Ondan sonra işte burada dediğim gibi burada şeyleri dolduruyorsunuz. Dekontunu falan yapıyorsunuz. Şurada da işte bak mesela Atatürk imzası koyabiliyorsunuz ya da farklı bir şey koyabiliyorsunuz. Ama Atatürk imzası sadece bende koyuluyor çünkü ben böyle bir klandayım. Klanın resmini koyabiliyorsun işte. Burada işte yazı yazabiliyorsunuz. Burada işte motor kulübü işte arkadaşlar, daha doğrusu burası. Evet, burada başka bir şey kalmadı. Şimdi bir dışarıya gidelim, bir de size şeyi göstereyim. Bir e, kısım var, oradan e, görev yapıp para kazanma ihtimaliniz artıyor. Şimdi şöyle en, en önce şöyle E S C tuşuna basalım. E S C tuşuna bastıktan sonra şurada görüyorsunuz, burada bir görev var. Burada görüyorsunuz. Buradan görev yapıp buralara gidebiliyorsunuz. Mesela şuradan bakın arkadaşlar, şuradan şuralara görevleri bakın gösteriyorum size.
Bakın görevleri görüyor musunuz? Bu bir yarıştır. Yani dakika saatine dakikasına tutuyor. Bakalım nereden nereye, buralara şuralara kadar geliyorsun. Buraya geldikten sonra istediğiniz parayı veya istediğiniz görevi elde edebiliyorsunuz. Mesela burada da var öyle bir görev. Mesela bu neymiş? Bir bakalım. Evet, burada küçük arabaları yarıştırıyorsun. Burada da para kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın burada küçük arabaları yarıştırıyorsunuz. Küçük arabaları yarıştırdığınız zaman para kazanma ihtimaliniz artıyor. Evet, peki başka neler varmış? Tamam, şuna da bir şöyle yapalım. S C tuşuna bastık. S C tuşuna bastıktan sonra e, Jumps kısmına gelin. Jumps kısmına gelin. Play Jump deyin. Oradan Rockstar deyin. Ondan sonra en alta tıklayın. En alta buraya geldikten sonra abiler buradan aşağı doğru hafif indiğiniz zaman iniyorsunuz, iniyorsunuz. Hafif aşağılara doğru inince D'lerde durun. D harfi, evet, D'lerde yavaş yavaş durduk. Bakın burada gördüğünüz gibi bunlar var. Yani iki x, iki x yan tarafta görüyorsunuz. İşte motor yarıştırabiliyorsunuz. Farklı şeyler yarıştırabiliyorsunuz. İşte buradan para kasabiliyorsunuz abiler. Yani X, iki x R P, iki x para güzeldir. Hem level alıyorsunuz hem para kasıyorsunuz. Elinizden geldiği kadar burada para kasmaya çalışın. Her hafta bu tarz şeyler geliyor. Ben de size gösteririm arkadaşlar. Eğer beni takip ederseniz, buraya kadar izle-, izlediyseniz bir like atmayı unutmayın lütfen. Bir like atmayı bize çok görmeyin. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destekler için. Dediğim gibi arkadaşlar burada e, bunları yapabiliyorsunuz. Başka neler var? Başka neler var? Göstermedim. Başka bir şeyler var mı? Bilmiyorum. Hani aklıma gelmiyor. Bu kadar yani. Başka bakayım bir şeyler var mı? Varsa onları da göstereyim abiler. Çünkü kaçırmayın yani, bir şeyler satın almaya çalışıyorsanız kaçırmayın dediğim gibi. Ben elimden geldiği kadar kardeşlerime gösteriyorum. İndirimler nelermiş, ne değilmiş hepsini size gösteriyorum burada abi. Siz de yararlanabilin, yani alabilin, yani bir şeyler yapabilin. Oyunda elimden geldiği kadar sizler için çekmeye çalışıyorum. Mesela beni G T A beşte izleyen arkadaşlar varsa lütfen bana destek çıkarlarsa çok sevinirim. Like atsın, abone olsun, ücretsiz bir şekilde. Yani cebinize hiçbir kuruş inmiyor. Ben burada katıl butonu da açmıyorum. Gelin katılın da şöyle yapayım böyle yapayım demiyorum. Yani neden cebinizden para gitsin arkadaşlar? O yüzden ben bu tarz şeyler yapmıyorum. Yani sizler için elimden geldiği zaman günlük bir video, iki video, üç video bazen yüklediğim de oldu. Yani elimden geldiği bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Lütfen rica ediyorum bana destek verin ya. Başka bir şey demiyorum. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Destek vermeyen arkadaşlar da gerçekten ne diyeyim yani. Ee, bu gelip videoma da dislike atıyor. Açsın, yapacak bir şey yok yani. Ben takmıyorum böyle şeyleri. Dislike atmış, like atmış. Ben böyle şeyleri sorun etmiyorum kesinlikle. Yani Bana yorum atın, destek çıkın. A, A da deyin, B de deyin, C de deyin. Benim için fark etmiyor. Yani yeter ki bir yorum atın. Yeter ki bir destek olsun. Yeter ki yanımda olduğunuzu bileyim. Yani bana destek çıkarsanız daha ilerleyen, daha güzel oyunlar da o gelecektir. İleride G T A altı da alacağım. Yani G T A altı diyelim bir bin T L ise bak bin T L diyorum bak bin T L ise bile alır sizler için o oyunu çekerim arkadaşlar. Yeter ki bana like atın, beğeni yapın, destek çıkın bana. Başka hiçbir şey istemiyorum abiler. Başka hiçbir şey sizden istemiyorum. Başka bir şey istemediğimi size burada söylüyorum. Şimdi iyice şuralara bir bakalım. Bir şeyler var mı? Şimdi kaçırmayalım abi. Bir şey varsa siz benden önce öğrenin. Çünkü Türkçe çeken hiç kimse fazla yok yani. Ben Türkçe çekiyorum, size gönderiyorum tam bilgi. Yani her gün G T A'dayız anasını satayım. Her gün bir şeyler öğrenmeye çalışıp size göstermeye çalışıyorum. Abi farklı insana abi hile göster, hile göster. Ya ben hile göstermem. Neden ban yiyip de anama bacıma katın yani? Neden anama küfür edin? Ya da anneler hepsi kutsaldır biliyorsunuz. Yani kimse kimseye küfür etmesinin anlamı yok. O yüzden ben bu tarz şeyler kesinlikle ne kimseye öneririm ne kimseye gösteririm, bilginiz olsun. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Sevmediğim için de sizlerin de kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Başka bir indirim burada bulamıyorum ya. Ol-, olursa size yardımcı olacağım ama yok başka bir indirim. Evet arkadaşlar, eğer bu videomu beğendiyseniz bir like atmayı, bir abone olmayı, yani dediğim gibi A da yazsan, B de yazsan, C de yazsan yorumlara çok teşekkür ederim. Destek verdiğin için çok teşekkür ederim. Beni destek verin bana. Beni mutlu edersiniz. Yani biliyorsunuz her gün video atıyorum. Video atmak kolay kolay bir şey değil. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.